Tema İstanbul 1+1 köşe daire. Kapılar çelik, Dortek. Portmanto. Üst tarafta da kapakları var. Banyo. Aynası ecza dolabı. Kapılar Hafele, birinci kalite. Yatak odası 13.85. Yatak odasından balkona çıkış var. Petekler çiftli. Yangın sprinkleri, duman dedektörleri var. Mutfağı köşe. Bulaşık makinesi Siemens, fırın Siemens, aspiratör Siemens, mikrodalga Siemens. Mikrodalganın altında çamaşır koyma yerimiz var. Üstte de dolaplarımız var yine. Dokunmatik ekran. Set üstü ocağımız. Sürgülü sistem. Sürgülü sistem değil. Yukarı kaldırmalı. Daire köşe olduğu için çift cam sistemi var. Mutfakla beraber yaklaşık 23 metrekare.
11 metrekare balkonu var. Köşe balkon. Köşe boydan boya bize ait. Klima bağlantısı. Camlar Fransız. Yangın spikeri, duman dedektörleri. Anten yerleri 1 ve 2.